Sevgili dostlar selamlar. Bugünkü parçamız Bergüzar adlı türkü. Şuraya akordumu bırakıyorum. Oradan ayarlarsınız. Bu parça 9-8'lik bir parça. Ona göre çalın. Usulünden bağımsız çalmayın. Ona dikkat edin. Ritimle çalışın. Hemen başlayalım. Es re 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 mi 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 re mi re mi re do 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 re do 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 si do si sol la sol la sol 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 la sol si sol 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 es mi re do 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 re do es do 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 si do si. Evet, buraya kadar yapacağız. Değiştirici sesleri söylüyorum. Burada mi bemol aldım. Burada si bemol aldım. Burada la bemol aldım. Oralara dikkat edin. Şimdi yavaş alıyorum. Ondan sonra vuruşlarımı göstereceğim. Buraya kadar vuruşlarımı gösteriyorum. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim noktalar şuralar. Parça 9-8 dediğim gibi metronomsuz buna kesinlikle çalışmayın. Aksak ritimlere metronomsuz çalışmayın. Bir de şu karar sesine geldiğimizde Vuruşumu bare yaparak yapıyorum. Yani birinci parmağımı alt telde re'yi kapatıyorum. Orta telde solü kapatıyorum. Aynı zamanda burada ikinci parmağımla alt telde mi bemolü kapattım. Burada da la bemolü kapattım. Oralara dikkat edin. İki teli, daha doğrusu iki perdeyi birden kapatın. Alt ve orta olmak üzere oralara dikkat edin. Sol, la, sol, la, sol, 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 la, sol, si, sol. Burada si, sol yaparken de aynı şekilde. Dördüncü parmağımla burada fa'yı kapatıyorum. Orta telde de si bemolü kapatıyorum. Devam ettim. Notaları söylemeden. Orta telden, pardon, en üst telden boşalmayı ihmal etmeyin. Buralar çünkü parçayı dolduruyor, balanslı hale getiriyor. Şimdi notalarını söylüyorum. Es, re, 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 mi, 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 re, mi, es, mi, re, do, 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 re, do, es, do, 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 si, do, si, sol, la, sol, la, sol, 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 la, sol, si, sol, sol, es, mi, re, do, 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 re, do, es, do, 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 si, do, si, es, mi, re, do, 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 re, do, es, do, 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 si, do, si, es, si, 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 la, es, si, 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 la, si, la, es, la, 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 sol, la, sol, sol, la, sol, la, sol, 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 la, sol, si, sol, es, mi, re, do, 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 re, do, es, do, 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 si, do, si, es, mi, re, do, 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 re, do, es, do, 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 si, do, si, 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 la, si, la, es, la, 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 sol, la, sol. Şimdi de vuruşlarımı gösteriyorum.